Demek öyle Celal Bey. Ayşen ya da Demir evleninceye kadar bunlar burada kalacaklar. Sen bu zirzopları yollayamıyorsun. Yollayamadığın gibi bir de aramıza sokuyorsun. Ama evlatların elden gidecek, farkında değilsin. Hı. Ha, madem evlenen çatı katına alıyormuş, o zaman ben de Ayşen'i ya da Demir'i evlendiririm. Bir taşla iki kuş vurmuş olurum. Bu sahtekarlardan da kurtulurum. Alo, Ahret'im, nasılsın?
Alo, ben Kenan.
İyi günler Kenan Bey, nasılsınız? Ben Deniz Avcı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Asaf Avcı.
Merhabalar Asaf Bey, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ortak bir dostumuzdan duyduğuma göre geçenlerde verdiğiniz yemekte ve sonrasında bazı tatsız olaylar olmuş. Kim bilir ne kadar canınız sıkılmıştır. Ben de diyorum ki yani uzun süredir sponsor arayışında olduğunuz şu yemek yarışması formatına Avcı Holding olarak biz ana sponsor olsak. Böylece benim de canımı sıkan bir durumdan kurtulmuş oluruz. Size de desteğimiz olmuş olur. Ne dersiniz?
Bas bas. Çıktı mı? Bir daha bas.
Kızım bastık, telefonun ekranı çökecek artık ya. Git kendi telefonun nerede?
Şarjı bitti. Uf, acaba vaz mı geçti ha?
Ben nereden bileyim kızım, kılın teki zaten ne olacağını ben şimdi hani.
Aa, oradalar. Hadi yürü.
Tam dön dön bir daha.
Gençler hayırdır ya? Gömülmüşsünüz telefona.
Yazıyı bekliyoruz.
Kenan'ın yazısı yok mu?
Siz boş verin ya şimdi yazıyı. Size görücü geliyormuş.
Görücü mü?
Ne görücüsü?
Basbayağı evlilik görücüsü işte.
Kim söyledi peki bunu? Babaannem mi söyledi?
Sizin haberiniz var mıydı?
Yani uzun bir süredir. Babaannem için el klasiko böyle mevzulara giriyor evlenelim diye.
Nasıl yani, babaannenin böyle ara sıra yaptığı bir eylem mi bu?
Aynen, ne yazık ki biraz babaanne.
Çıkmış yazı çık. Baba! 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 Çıkmış çıkmış yazı. Şşt! Baba! Neredesin? Baba!
Ay!
Ya ben anlamıyorum. Abi ne oldu? Bir durun ama ya.
Lan ne oldu yine baba baba diye inletiyorlar Şüphi.
Ne bileyim ben.
Ay hadi koş koş. Ay yoksa yeniden mi kovuldu bunlar? <laughs> Hadi inşallah. Ne oluyor ya?
Ne oluyor oğlum? Ne bu gürültü?
Ne oluyor ya? Ne oluyor babiş?
Bu şey yok mu? Kıl Kenan bizim dükkan için yazdığı yazıyı yayınlamış.
Aa,
Ay hadi.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum ki ben bir gördüm koştum buraya işte.
Ya hadi.
Hadi.
Ha tamam hadi.
Hadi Celal şunu oku. Ay, öleceğim heyecandan.
Gözlüğün nerede bunun?
Ne bileyim şimdi dur.
Babiş ne oldu?
Kansız herif. Haysiyetsiz. Ulan senin lakabın boşuna kıl değilmiş ha. Senin o boynundaki papyonu ben...
Baba ne oldu, ne diyor ya?
Ne diyor?
Ay kafam.
Açsana, aç şunu, aç bir dakika. Ayşen şunu yap.
Abi.
Ha. Bazı tatlar destan yazdırır. Bazı tatlarsa fare zehri gibidir. Oracıkta öldürür. Öyle uzun uzun yazacak değilim. Has mantımdan bahsediyorum. Türkçe sözlükte korkunç kelimesinin karşılığını silip yerine has mantım yazılsa yeri var.
Ay anne ne yazmış böyle?
Bir başına o kelimenin bütün anlamını karşılayacaktır. Gitmeyin, gidene de mani olun. İşte tek diyeceğim bu. Senin ananı çekil.
Ya bir dakika, bir dakika durun, durun ya.
Ne durun ya, ne durun? Adamın yazdığını görmedin mi?
Dur derken öyle değil. Gideceksek beraber gidelim, beraber kıralım şöyle.
Yeter! Kimse bir yere gitmiyor. Yazılanı zaten okuyan okumuştur bu saate kadar çoktan. Kıl herifin tekini getirdiniz dükkanımıza. Yazı yazacağım diye kızın tarifini de çaldı gitti. Hem siz hem de benim 40 yıllık dükkanım rezil oldu yedi düvele. Bu saatten sonra peşinden gitseniz ne olur, gitmeseniz ne olur.
Tamam artık. Tamam toparlanın. Takmayın bunu kafanıza. Hadi. Hadi babanızın yanında olalım. Hadi. Ne o öyle onu döveceğim bunu döveceğim delirdiniz mi ya?
Hayır yani ben Yasemin'in mantısıyla olmayacağını söyledim. Kötük yapıyor yani kız. Mantıcıyı da batırdı. Şüphem hadi.
Geliyorum. Şunları alayım da kollarımı.
Önce torunlarımı rezil ettiler, şimdi de oğlumu. Ama dur, ben önce şu Celal'imi kurtarayım da sonrası Allah kerim.
Anne.
Heh.
İyi misin böyle? Niye kendi kendine konuşuyorsun? Ne oldu?
Kendi kendime mi?
Ha.
Yok canım, niye kendi kendime konuşayım? Sana öyle gelmiştir.
Anneciğim kulaklarımla duydum ya, konuşuyordun işte.
Sen o zaman git kulaklarını yıkat gelin.
Ay pes vallahi. Hay kulaklarıma mı inanacağım sana mı ya?
Ya gerçek aşksan?